Adım Deniz Tosun. HepsiJet'te teknoloji direktörü olarak çalışıyorum. HepsiJET e-ticaret tarafında uzmanlaşmış bir kargo şirketi. Satışın hızlı ve verimli olması ve izlenebilir olması bizim için çok kritik. Biz de daha önce aslında dünya ünlü bir firmanın satış otomasyon yazılımını kullanıyorduk ama tam böyle şirketimize uymayan bazı özellikler vardı ve bazı geliştirme taleplerimiz çok geç gerçekleşiyordu. Şirketimiz böyle zaten aktif, dinamik bir şirket olduğu için bizim şirketin çalışma şekline daha uygun bir teknoloji bulmak konusunda biraz uğraştık. Ekmob tarafından gerçekten çok memnun kaldık. Çok hızlı bir entegrasyon sürecimiz oldu. Bugün uygulamaları kullanırken aslında kullanımın kolaylığı, rahatlığı çok önemli. Özellikle mobil uygulama Ekmob'u çok güçlü kılan bir taraf. Çünkü bugün günümüzde satış ekipleri hep mobil ve ziyaret ettikleri anda aslında girişleri yapmak istiyorlar. Mobil uygulamadaki gücünü biz Ekmob'un çok beğendik ve bir anda aslında satış gücümüz izlenebilir ve takip edilebilir, çok daha rahat hedef verilebilir duruma geldi. Özellikle bu mobil taraf ve entegrasyon tarafındaki şeyler Ekmob'u bence çok güçlü kılıyor. Bunları söyleyebilirim.
HepsiJET Merkez Satış Ekibinden Sinem Beşli ben. Türkiye genelinde konumlandırılmış sekiz tane bölge müdürlüğü yapımız var. Aynı zamanda da bir merkez satış ekibi yapımız var. Bölge müdürlüğünde çalışan satış ekibi arkadaşlarımız ağırlıklı olarak sahada yer alıyor. Müşteri ziyaretlerini gerçekleştiriyor. Bütün ekipler birbiriyle koordineli çalışıyor. Ekmob öncesinde bu geri beslemeler biraz manuel yöntemlerle işte Excel dosyaları, Drive dosyalar ve mailler yoluyla yapılıyordu. Ekmob'dan sonra çok daha efektif bir şekilde yol almaya başladık. Sistem üstünden anlık izleme, anlık feedbackler, arkadaşlarımızın saha ziyaretleriyle ilgili notları arşivleyebilme, belirli döngülerle haftalık, aylık raporlayabilme düzenine geçmiş olduk. Bizim satış süreçlerimize verimlilik anlamında pozitif katkılar elde etmiş olduk. Örneğin arkadaşlarımız saha ziyaretleri esnasında çok daha hızlı hareket edebiliyorlar. Mobil uygulama bu noktada arkadaşlarımıza büyük bir kolaylık sağlıyor. Ekmob'a çok önem veriyoruz çünkü burada çok güzel bir veri ambarı oluşturmuş olduk aslında. Bu da bizim kurumsal hafıza yaratma yolumuzda şirketimize pozitif bir katkı sağlamış oldu.
Ben Sibel Kahyaoğlu, HepsiJet'te Product Manager olarak çalışıyorum. Ekmob'u tercih etmemizdeki en önemli sebeplerden bir tanesi kolay kurulum aşamasıydı. Bize atanan danışmanla beraber e, süreçlerimizi hızlı bir şekilde analiz ettik ve süreçlerimizi canlıya almamız çok uzun sürmedi. Segmentasyon yapısıyla beraber farklı tanımlardaki müşterilerimizi raporlayıp yine üst yönetime hızlı bir şekilde sunumunu yapabiliyoruz. Aktif olan müşterilerimiz var, e, hedef müşterilerimiz var, potansiyel müşterilerimiz var. Bunları yönetmek şu anda çok daha kolay bizim için.
Ölçümlenebilir faydalara çok değer veriyoruz. Dolayısıyla uygulamanın sadece mobil tarafında değil, web tarafına da kullanım ağırlığı vermeye çalışıyoruz. Bütün saha satış ekibi, satış destek arkadaşlarımız raporlamalarla düzenli olarak yöneticilerine geri bildirimler sağlıyorlar. Bu raporlamalar sayesinde de şunu ölçüyoruz aslında. Arkadaşlarımız aylık olarak kaç ziyaret gerçekleştirmiş oluyorlar? Müşterilere hangi noktada nasıl dokunuşlar yapmış oluyorlar?
E, geri beslemelerini hızlı bir şekilde aktarabiliyorlar mı gibi pek çok konuyu da ölçümlemiş oluyoruz. Arkadaşlarımızın ziyaret sayıları Ekmob sonrasında büyük bir ölçüde arttı, hatta katlandı diyebilirim. Aylık ortalama bin saha ziyareti gibi bir göstergemiz var şu anda. Pek çok arkadaşımız performanslarını, diğer yan faydalarını bu gösterdikleri efordan elde ettikleri için bütün saha ekibi arkadaşlarımız ve merkez ekibimiz aslında bu analizlere ağırlık veriyor ve izleyip takip ediyor. İsteyen istediği bilgiye kendisi ulaşabildiği için zaman yönetimi açısından pozitif bir katkı yaratmış oldu. Arkadaşlarımızın da haftalık olarak beş ile sekiz saat arasında bir ekstra zaman kazandıklarını söyleyebiliriz çok net. HepsiJET ailesi olarak yüksek satış hedefleri olan, geniş organizasyon yapılarına sahip bütün şirketlere Ekmob'la çalışmayı öneriyoruz.